Evet, ben de şahsım, kulübüm, diğer tüm kulüpler adına ve Türk futbolu adına içeride de yaptığımız teşekkürü sizlerin huzurunuzda da Sayın Ağaoğlu'na yapmak istiyorum. Zira zaten hepimizin işleri yoğun, hepimizin stresi yoğun. Hem kendi işlerimiz hem takımımızın günlük işleri. Bir de bunun üstüne skorlar eklenince çok dinamik bir hayatta yaşıyoruz. Dolayısıyla bütün bunların üstüne bir de kulüplerin başkanı olmak, kulüplerin ihtiyaçlarını karşılayacak, sorunlarını giderecek bir pozisyona gelmek e, bayağı bir yük teşkil ediyor. Ama Sayın Ağaoğlu demin de ifade ettiği gibi bana göre tarihin en garip sezonunu, sezonunda birlik başkanlığı yaptı. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki her zaman bizim adımıza bütün kulüplerin ihtiyaçlarına karşılayabilecek şekilde pozisyon aldı.